Sevgili seyircilerimiz, şu an Sünürlü Köyü'nde bir evin bahçesindeyiz. Hayri amca bize bu ağacın meyvesini anlatacak. Hayri amcacığım, bu ağaçla ilgili bilgi almak istiyorum, meyveyle ilgili sizden.
Efendim. Bu ağaç kızım armut ağacı. Bu armuda deveci armudu diyoruz. Bu armut çok lezzetli ve tatlıdır. Size tavsiye ediyorum buradan armut yemenizi.
Kaç çeşit meyve yetiştiriyorsunuz?
Kaç çeşit meyve? Efendim erik, elma, armut, yani 6-7 çeşit meyve ağaçlarımız var. Buyurun.
Tadına bakmak istiyorum.
Buyurun. Bunlar biraz daha sert işte. Bir 15-20 gün gitsin bunlar aynı bir şekerpare gibi olur.
Hayri amca, bu benim sevdiğim tat ama. Ne dersen de, olgunlaşmamış de, ham de ama ben bu tadı çok sevdim.
Öyle mi? Helal olsun kızım, helal.
Emeğinize sağlık, ellerinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu çiçekler kime?
Köyümüzde hoş geldiniz. Gurur diyoruz sizin geldiğinizden sizlere bu çiçekle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin yüreğiniz de bu çiçekler kadar güzel.
Sağ olun. Allah razı olsun sizler. Siz de güzelsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Kanalım ve ekibim adına Yaren TV olaraktan çok sağ olun. Bu çiçekleri kabul ediyorum sevgili seyirciler.
Bu çiçekler size hediyemiz olsun. Hoş geldiniz köyümüze, sefa geldiniz. Ne kadar gururlandık sizin gelmenizden dolayı.
Hacı amca, inanın aynı mutluluğu biz de ekip olaraktan yaşıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim bir mukabele, ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eksik olmayın.
Sünürlü Köyü köy konağının ikinci katındayız. Yaren odasına doğru adımımı atıyorum ben. Burada köyümüzün ağası var. Onunla söyleşte bulunacağız. Selamünaleyküm ağam.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ağam. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz ağam?
Tabii. Ben Çankırı Kurşunlu ilçesi Sünürlü Köyü 2012-2013 ağası Fatih Menekşe.
Bu köşe benim dikkatimi çekti ağam. Şu sağ tarafımdaki.
Buyurun oturalım, sohbetimizi orada devam ettirelim.
Bu köşenin özelliği sadece ve sadece ağalar mı oturabiliyor burada?
Aynen öyle. Bu köşede sadece ağalar oturur, baş ağalar. Onun haricinde diğer baş kimse oturamaz.
Peki yarenlik nedir?
Şimdi yarenlik Oğuz boylarından gelme, birlik ve beraberliğin oluşması için, dayanışmanın oluşması için bunun İslam'la yoğrulmuş haline yarenlik diyoruz. Yarenlikte başa, küçük başa, çavuş ve yarenler olmak üzere gruplara ayrılır. Yarenler Oğuz boylarından gelip Selçuklu'ya, Selçuklu'dan da Osmanlı'ya süre gelmiştir. Osmanlı'dan da ahiliğin içerisine girip günümüze kadar gelenek ve göreneklerimiz içerisinde devam ediyor. Çankırı'da bunların en başında gelen ildir. Yarenliği bugüne kadar devam ettiren ilimiz.
Bu odada ağam peki bayanlar, erkekler toplu bayram döneminde olsun ya da düğün dernek olsun, cenaze olsun katılım oluyor mu? Ya da hangi dönemlerde burası halkı ağırlıyor, köy halkını olsun ya da göç edenleri olsun?
Şimdi onu şeyden ayırmamız gerekiyor yarenlikle. Yani normalde bu yaptığımız konağımız bu kısmı oda olarak lanse ediyoruz. Burası ayrı bölümdür. Burada yarenlik dediğim gibi eski atalardan, törelerden gelen şekilde bayanlar olmaz onda. Sadece beyler olur. Şu şekilde zaten bu Oğuz boylarından geldiği için Oğuz boylarında 24 tane boy varmış. Bu boylarda 24 boy kendi arasında bir başağı seçermiş, küçük başağı seçermiş. Yarenler ve çavuş olmak üzere gruplara ayrılırmış. Bu 24 tane boy bu şekilde toplanırlarmış. Niye toplanıyor? Daha İslamiyet'i seçmeden önce bu boylar kendi aralarında istişare etmek için birlikte toplanırlarmış bir boyun odasında. Daha sonra da Bu istişarelerini yaptıktan sonra görüşlerini, dileklerini yerine getirdikten sonra da bu kez eğlence düzenlerlermiş, yemek düzenlerlermiş, kendi misafirleri olurmuş, onlara davet ederlermiş. İşte bu işlem örneğin akşam vaktinden gece vaktine kadar devam edermiş. O da günümüzde daha sonra da İslamiyet'i Oğuz boyları İslamiyet'i seçtikten sonra da Selçuklu'ya ve Osmanlı'ya geçiyor. Ondan da bugünümüze kadar bu şekilde devam ediyor. O yüzden bunun içerisinde bayanlar yok. Şimdi başa ben oluyorum. Başağının oturduğu şekilde herkesin oturması gerekiyor.
Öyle mi oluyor?
Bütün buradaki yarenler, hani şu anda arkadaşları yok. Yarenler de, çavuşu da, küçük başağı da, başağı ne şekilde oturursa, ne hareket yaparsa ona göre oturması, kalkması gerekiyor. Kalkarken bile ondan izin alması gerekiyor.
<laughs> Ağalık nedir diye sorsam
Ağalık da işte biraz önce dediğim gibi aslında yarenliği açıkladıktan sonra ağalık da ortaya çıkıyor. Çünkü ağalık deyince hani insanlar farklı şeyler düşünüyor, farklı şeyler anlıyor. Bizim ağalığımız vermekle oluyor. <laughs> Nasıl vermekle? Yani buradaki ağalıkta biraz önce dediğim gibi baş ağa var. Bu baş ağa bütün burada belli bir külfet oluyor. Bunların yerine getirilmesi lazım. Bunları yerine getiren kişiye burada baş ağa deniyor. Başka bir şey yok. Yani bizim bildiğimiz gibi bir başa değil. Benim anlattığım gibi buradaki başa, küçük başa, çavuş ve yarenler bu başa da bu şeyleri finanse ediyor. O kadar, başka bir şey yok.
Ağalık ünvanını almak için ne gibi özelliklere sahip olmak lazım?
Ağalık unvanını almak için ilk önce tabii ki erkek olmak gerekiyor. <laughs> Onun haricinde de ağalık unvanını almak için hiçbir şeye gerek yok. Nasıl gerek yok? Yani belli bir yaşı doldurduktan sonra daha çok baş ağalar zaten yaşlarını almış biraz insanlardan olması gerekiyor ama tabii bizim bu eskiden o şekildeymiş. Yani genelde yaşı ilerlemiş kişilerin başa olması tercih ediliyormuş. Hem otoriteyi kurması için hem de ona yapılacak saygıyı elde etmek için. Ama şimdi yani belli yaş aranmıyor. Yani belli bir yaş sınırına, yani 20'sinden sonra olacak herkes olabilir. Yani bunun için bir yaş sınırlaması yok.
Kimler seçiyor ve neden seçiyor? Seçtikleri kişiyi neden seçiyorlar?
Şimdi biz burada kışın ve yazın, kışın Ocak ayında, yazın da Temmuz'un başında iki tane şenliğimiz var. Kışın kış şenliğimizi yapıyoruz bu oda içerisinde. Burada Çankırı Dernekler Federasyonu'nun yaren ekibi geliyor. O yaren ekibi burada oyunlar yapıyor. Sanatçılarımız geliyor. Kışın cumartesi günü Bu şenliği düzenliyoruz. Ocak ayı içerisinde ama gününü şu anda belirlemedik. İşte belirleyeceğiz. İnşallah sizleri de davet ediyoruz burada. Davetiyemizi göndeririz. Yazın da yaz şenliğimiz oluyor. O da 2 gün sürüyor. Yaz şenliğimizde ilk günün akşamında herkes, bütün köy halkı toplanıyor. Açık arttırmayla. İlk önce başa açıyor. İşte başa bir fiyat veriyor. O fiyat üzerinden diğer gelecek senenin başağası olmak isteyen kişiler arttırmaya katılıyor. En yüksek arttırma yapan kişi başağı oluyor. Kimde kalırsa ondan o senenin başağısı odur. Gelecek sene tekrar bu yeni, ben örneğin 9. Sünlüköy'ün 9. başağısıyım. Yani bundan önce 8 tane arkadaşımız başağı oldu. Herkes birbirine bu bayrağı teslim ediyor. Yani bu birliğin, beraberliğin, bu dostluğun, bu kaynaşmanın olması için birilerinin bir fedakarlık yapması gerekiyor. Yani biz burada aracıyız. Yani o aracılığı yapan birilerinin olması gerekiyor. İşte bu sene de Allah'ın izniyle biz olduk. Gelecek sene başka arkadaşımız olur. Gelecek sene başkası olur. Bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Artı burada bu köy konağımızda işte beylerin dediğim gibi yeri burada, bayanlar ayrı yerlerimiz var. Altta yemekhanemiz var. Şimdi burada gelen misafirler de en iyi şekilde alacağımız şekilde de zaten bu baş ağalıkta da olması gereken. Yani gelen misafirlerin ağırlanması gereken bir yerlerin olması lazım. Biz de Allah'a şükür hem evlerimizde hem bu konağımızda ağırlayarak onları en iyi şekilde eğlendirmeye çalışıyoruz.
Kurban Bayramı'na az kaldı malum. Bayramlaşmak için o zaman bütün yarenler burada ağalarını görecekler, ziyarete gelecekler diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Şöyle artık bayramlar sıcak yaz aylarına gelmeye başladığı için köylerimize daha çok bir akım var. Biz bayramlaşma olayını yalnız burada değil de camimizde yapıyoruz. Orada camimizde bayram namazımızı kıldıktan sonra herkes sırayla komple dolanıyor. İşte hocamız başa geçiyor, biz geçiyoruz, büyüklerimiz geçiyor. Sırayla herkes birbiriyle bayramlaşıyor. Burada değil ama onu camimizde yapıyoruz.
Üzerinize giymiş olduğunuz kıyafeti şenliklerde bahsettiğiniz yaz ve kış şenliklerinden bahsettiniz. Giyer misiniz?
Giymek mecburiyetinde çünkü bu örf adet. Yani bu örfün adetin içerisinde bu kıyafetlerimiz ona göre belirlenmiş. Çankırı'nın kültürü bu şekilde. Bu kültürdeki bu adetlerimizi bu milli gelenek ve göreneklerimiz içerisinde giyiyoruz. Giymemiz de gerekiyor.
Fatih Ağam, vermiş olduğunuz bilgiler için çok sağ olun. Eksik olmayın. İnanın çok keyifli dakikalar geçirdim söyleşi içerisinde. Çok anlam teşkil eden cümleler kurdunuz çünkü. Çok sağ olun, var olun.
Ben de siz ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Köyümüzü tanıtıp bu yarenliğin bütün Türkiye'de tanıttığınız ve Bu imkanı sağladığınız için teşekkür ediyorum.
Sünürlü Köy Konağı'ndaki yarenleri baskına geldim resmen bugün. Bir selam vermek istiyorum ben. Selamünaleyküm yarenler. Merhabalar. Şöyle birazcık açılabilirseniz ben oturmak istiyorum izninizle. Çayımızı içtik. Ben geç kaldım ama üzgünüm. Birazdan isteriz olmazsa sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Gülen.
Ne işle meşgulsünüz İsmail Bey?
Emekliyim şu anda.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, 7 senedir buradayım, köydeyim.
Nereden emekliyiz?
Serbest. Evet.
Nasıl geçiyor günler köyde?
Köy iyi. Köy iyi de köyde yani bazı sorunlarımız var. Başta mesela su sorunumuz var. Bizim içecek suyumuz yok. 16 kilometre yerden ben içecek su getiriyorum. İçme suyunu. Bidonlarla. Ama benim imkanım var da getiriyorum. İmkanı olmayanlar getiremiyorlar. Sular yok, içecek sular yok. Şu kuyular var, gördüğünüz kuyular var. Yolumuzu görmüşsünüzdür. Vali de geldi söyledik. Daha önceleri de söyledik. Ben burada başbakana sesleniyorum. Başbakan söylüyor ki kimse diyor susuz, elektriksiz köy kalmayacak diyor, yolsuz diyor. Bizde hiçbir şey yok sayılır. Şu elektriğimiz bile bizim doğru dürüst yanmıyor. Bir hafta yansa 3 gün yanmıyor. Hele özel şeye geçti, şimdi hiç daha yanmıyor. Sokak lambalar yanmıyor. Ben diyorum işte Ankara'yla bizim evimizde 132 kilometre yolumuzun halini gördünüz. Yani merak edenler gitsin gelsin görsün buranın halini bir. Milletvekillerimiz var iki tane, Allah'lık yani hiç gelip de bu köyün derdi nedir bakmıyorlar. Ama seçim zamanı geliyorlar. Ondan sonra yok.
Teşekkür ederiz İsmail Bey.
Ben teşekkür ederim. Mecbur kaldım, içiliyor.
Bana köyün güzelliklerinden bahset biraz.
Özellikleri dumanlıyı görüyorsun. Dumanlı diyoruz depeye. Depe güzel, köy güzel, güzel.
Hava güzel, hava güzel.
Aşağı dereye varsan dere kötü.
Hatunlar güzel.
<laughs> Hatunla güzel.
Havalanma havalarını alırım. İstesem sürüsüyle
Selamünaleyküm başkan.
Ben sevdiğimi tek gönülden alırım.
Aleykümselam yarına. Aleykümselam yarına. Aleykümselam yarına.
Çok. Hadi yürü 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 yolumu tut.
Kaçak istiyor ha. Bir hak ne yeter ya? Ya sen hayvancılık yapıyor musun? Kırma yedir hayvanı. Sen kaç hak vereceksin? Beş hak yaz, beş Recep. Durum iyi gibi be. Kafası kadar açık. Sen altı hak yaz, altı. Ağa var bak. Bak burada istiyor. Hayvancılık yapan ağa var, ağa, ağa. Bak. Kaç hak? Ağa bu ya, ağa bu işte bak. Beş hak ağaya yaz, beş hak. Beş, beş, beş.
2,5 yaz yeter ya.
Sen ona 10 hak yaz. Beş yeter.
Yeter mi? Bırakayım şeyi, hakkı aldım, 8 hakkı bırakayım biraz diye.
Vallahi Ramazan olsa Babam beni nasıl büyüttü biliyor musun?
ya.
Şu çupanın ağzını aç bakayım ha.
Önce şunu bir çıkar.
Yarın ha.
Sizi tanıyabilir miyim teyze?
Ben Ayşe. Ayşe Kapıkaya.
Sesiniz kısıldı, az önce yüksekti.
Korkuttunuz.
Öyle mi? Kameradan, mikrofondan, benden.
Ayşe Kapıkaya'yım ben.
Ayşe Kapıkaya.
Çankırılı Süngülü köyünden.
Kapı gibisiniz maşallah Ayşe teyzeciğim. <laughs> Yaş kaç?
Yaş 64. 48 oldu.
Maşallah. Niye dolusunuz bir söyleyin, anlatın bakayım.
Niye dolun? Gençliğimi Ankara'larda gittim. Güçlüğümde de buralardayım.
Kaçma güzel kaçma, ben adam yemem hey aman aman aman. Gizli sırlarını ellere demem hey yavru yavru yavru. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım.
İmarete güzellerin yoludur hey aman aman aman. Lahuri şal fistanın gülüdür hey yavru yavru yavru. Ateşine yandım seni benim sandım, pek gafil avlandım. Hey ağlar ben bir Leyla yitirdim hey aman aman aman. Mecnun olup dağ başına oturdum hey yavru yavru yavru. Ateşine yandım seni benim sandım, pek gafil avlandım. Benim bir derdimi bine götürdün hey aman aman aman. Bir de sen katmada meramın nedir hey yavru yavru yavru. Ateşine yandım seni benim sandım, pek gafil avlandım.
Sevgili seyircilerimiz, Çankırı ilimizin Kurşunlu ilçesine bağlı Sünürlü köyümüzde Seval'le Anadolu yollarında programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a ısmarladık.